Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulumu sayısı 6 ilmekten oluşuyor. Şu şekilde hemen 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6 şeklinde taktıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle örgümün arka yüzündeyim ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ve 4. Tekrar kenarda kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Ortada 2 tane ilmeğimi düz örüyorum ve 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 ve 4. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz ve 4 tane ilmeğimi ters. Kenarda bir düz ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimden sonra burada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane ilmeğimi ters ördükten sonra burada 4 ilmeğimden şu şekilde ilkini çıkartıyorum. İlk ilmeğimi şişimin arka tarafına aldım ve bu 3 ilmeğimi şişimin ön tarafına aldım ve bunları düz örüyorum. 3. Önden arkaya almış olduğum ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar arada 2 ilmeğimi ters ördüm. Burası modelimin bir kurulumu. Tekrar yine ilk ilmeğimi sağdan sola doğru değiştirmiştim. Burada da 4 ilmeğimi çıkartıyorum. Soldan sağa doğru arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Modelimin birinde sağdan sola, diğerinde de ikincide de soldan sağa doğru. Tekrar bu 3 ilmeğimi de düz örüyorum. Hemen arada 2 ilmeğimi ters ve burada sağdan sola doğru alıyorum. Bir öncekini soldan sağa doğru almıştım. Hemen çıkartıyorum. Şu şekilde aldım ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Önden arkaya almış olduğum dördüncü ilmeğimi de düz ördüm. Bir ters ve bir düz. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm ve burada dördüncü ilk ilmeğimi şu şekilde dördüncü ilmeğimin yerine getiriyorum ve bu üç ilmeğimi şişimin ön tarafına alıyorum ve bunları düz örüyorum. Dördünü de arkaya almış olduğum ilmeğimi de düz örüyorum. İlk modelimi sağdan sola doğru uygulamıştım ve tekrar iki ters ilmeğimi ve burada da soldan sağa doğru yaptığım için 4 ilmeğimi çıkarttım. Arkadaki ilmeğimi şişimin ön tarafına aldım ve bu 4 ilmeğimi de düz ördüm. Şaşırtmacalı. Tekrar iki ters ve burada yine hemen öndeki ilmeğimi arkaya alıyorum. Birinci modelimde sağdan sola, ikinci modelimi soldan sağa, üçüncü modelimi <clears throat> soldan sağa, sağdan sola şeklinde devam ediyorum. Ters ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğim. Yine hemen burada ilk baştaki ilmeğimi 3 ilmeğimin arkasına getiriyorum. Ve bu 4 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi ters. Ve burada da soldan sağa doğru çeviriyorum. Soldan sağa doğru aldım. Ve bunları da düz ördüm. Tekrar 2 ters. Tekrar yine öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki 3 ilmeğimi de öne aldım. Ve bunları düz ördüm. Ters ve kenar ilmeği. Bakın modelimiz bu şekilde olmuş oldu. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Modelimi 3 tane uyguladıktan sonra bu sırada bütün ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. 4 düz, 2 ters. Bu şekilde 4 düz, ve 2 ters. Bir işlem yapmadığım için bu şekilde hızlı hızlı geçiş yapıyorum. Tekrar 4 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Bakın 4 ilmeğimi düz, 2 ilmeğimi ters. Tekrar 4 ilmeğimi düz, 2 ilmeğimi ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzünde modelimin kurulumuna devam edeceğim. Bu şekilde ben arada 6 tane 7 tane düz ördüm. Sizin tercihinize kalmış. İpinizin inceliğine kalınlığına da bağlı. Kaç sıra bırakmak istiyorsanız tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters ördüm. Ve alt sırada sağdan sola doğru ilmeğimi çevirmişim. Burada da soldan sağa doğru çaprazlama yapacağım. Alt kısma bakaraktan ilkinde sağdan sola doğru yaptıysanız ikincide de soldan sağa doğru. Hemen tekrar aradaki iki ters ilmeğimi ve burada ne yapmışım? Burada da soldan sağa doğru yaptığım için burada da sağdan sola doğru, soldan sağa doğru yapmışım bir alt sırada. Burada da sağdan sola doğru yapacağım. Yani burayı da şu alta göre uygulayacağım. Bu şekilde uyguladığım için burası da otomatikmen biri soldan sağa doğru, biri de sağdan sola doğru denk gelmiş oluyor. Tekrar iki ters ve hemen bakıyorum altta, solda sağdan sola doğru yapmışım ve burada da sağdan sola doğru yapacağım. Tersini, yani alt baktığımızda tersini yapıyoruz. Burada bakın sağdan sola yapmışım. Burada da pardon soldan sağa doğru, burada da sağdan sola doğru yapacağım.
Ters ve kenar ilmeği. Ve modelimi kapatmış oldum. Tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi aldım. Ve burada soldan sağa doğru aldığım için hemen 4 ilmeğimi çıkartıyorum. Dördüncü ilmeğimi soldan sağa doğru aldım. Ve bu 4 ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar arada 2 ters ve burada yine sağdan sola doğru aldım ve bunları düz örüyorum. Tekrar 2 ters, yine soldan sağa doğru aldım. Burada 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ters ve kenar ilmeği. İkinci modelimde uygulamış oldum. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters ördüm. Hemen soldan sağa doğru alıyorum ve düz örüyorum bu ilmeklerimi. Şu şekilde düz gelmesine dikkat edelim ilmeklerimizin. Tekrar iki ters. Yine burada hemen şu şekilde öne aldım ve bunları düz ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Burada dördüncü ilmeğimi ön tarafa alıyorum ve bunları düz örüyorum. Ters ve kenar ilmeği. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Yine aynı şekilde aradaki düz ilmeğimizi ördükten sonra burada soldan sağa doğru almışım. Tekrar diğerinde de sağdan sola doğru. Burada da sağdan sola almışım. Bunun üzerine de soldan sağa doğru. Yani alttaki yaptığımızın ters çaprazlamasını devam ederek de yapacağız. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde bakın. Sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa.
Bu şekilde burada da bakın üzerlerine de tekrardan altın tersini yapmışım. Alttakinin tekrar bu şekilde devam etti. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.